Sağlıkta yeniliklerden herkese merhaba. Bu videoda konumuz idrar tutmanın zararları. Kaynak Medical Park Sağlık Grubu. İdrar tutmak birçok sağlık problemini de beraberinde getirir. Özellikle çocukların idrarlarını tutması sağlık açısından çok zararlı bir durumdur. Bez kullanan çocukların bez kullanımını bırakması halinde idrar tutma alışkanlığı ortaya çıkar. Bu durum yetişkinlikte de sık görülen bir durum haline gelir. Yoğun stres kişilerde bu tip davranışlara yol açabilir. Mesanenin tam boşalamamasına bağlı olarak da kişilerde idrar tutma ihtiyacı ortaya çıkar. Bu problem her yaştan kişide görülebilir. Yaşın ilerlemeye başlaması ile birlikte mesanede zayıflamaya başlar. Bu durum idrarın tutulamayacak hale gelmesine de yol açar. Her iki durumun da sağlık açısından zararları olduğu bilinir. Bilinçli olarak idrar tutmamaya özen gösterilmesi gerekir. İdrar tutmanın zararları farklı sağlık problemlerine de yol açabilir. İdrar tutma belirtileri nelerdir? Kişiler bilinçsiz olarak da idrarlarını tutma eğiliminde olabilir. Bu durumda da bazı belirtilerin ortaya çıkması mümkündür. Özellikle kişinin gün içerisinde sık sık tuvalete çıkma ihtiyacı ortaya çıkar. Bunun haricinde ise idrar tutmanın belirtileri arasında şu maddelere yer verilir. İdrar kaçırma, idrar olmamasına rağmen tuvalete çıkma ihtiyacı, tuvalet ihtiyacı için sık sık uykudan uyanma, idrar yapmada zorluk ve yanma hissi, karın bölgesinde baskı hissi, mesaneyi boşaltabilmek adına kişiler kendisini idrar yapmaya zorlayabilir. Bunlara bağlı olarak kişilerde mide bulantısı ve karın ağrısı da görülebilir. Aynı zamanda mesane problemleri bel ağrısı oluşumuna da yol açabilir. Bu belirtiler neticesinde kişinin idrar tutma problemi olduğu ortaya çıkar. Uzun süre idrarın tutulması halinde bu problemlerin biri ya da birkaçı görülmeye başlar. İdrar tutmanın zararları nelerdir? Sağlıklı bir bireyin gün içerisinde ortalama 2,5 litre kadar su tüketmesi gerekir. Bu su ter ya da idrar yoluyla vücuttan atılır. Yetişkin bireylerin mesanesi bu su miktarının oldukça az bir kısmını tutar. Bu nedenle de kişilerin gün içerisinde tuvalete çıkma ihtiyacı bulunur. Vücuda alınan suyun bir kısmı bu şekilde atılır. Kişinin idrarını tutması halinde ise bazı zararlar ortaya çıkar. Bu durum birçok organı etkiler. İdrar tutmanın zararları özellikle böbrekleri tehlikeye sokar. İdrarın tutulması ile birlikte idrar üreter torbasına baskı yapmaya başlar. Bu süreçte kişinin idrarını tutmaya devam etmesi halinde böbreklere de baskı uygulanır. Kişinin bu durumu sık sık tekrarlaması böbreklerin zarar görmesine neden olur. İdrar tutmanın zararları neticesinde böbrek yetmezliği rahatsızlığının dahi ortaya çıkma riski vardır.
İdrarın tutulması halinde kişinin kasları kasılmaya başlar. Bu durum kasların zarar görmesine yol açar. Böylelikle kişilerin kasları bir süre sonra kasılma işlevini yerine getiremez ve idrar kaçırma problemi ortaya çıkmış olur. Kadınların idrarlarını sık sık tutması, sistit olarak bilinen idrar yolu hastalığının ortaya çıkmasına da sebebiyet verir. Mesanenin genişlemesi sadece idrar kaçırma sorununa neden olmaz. Aynı zamanda mesane işlevini tam olarak yerine getirememeye başlar. Kişi idrar kaçırıyor olsa da mesane içerisinde idrar birikir. Bu durumda kişinin idrarı tam olarak çıkarılamaz. İdrarın mesane içerisinde birikmesi ise enfeksiyon oluşumuna sebebiyet verebilir. Mesane genişlediği zaman içeride biriken idrar böbreklere aktarılmaya başlanır. İdrarın böbreğe ulaşması ise böbrekte hasara yol açar. İdrar mikroplarla karışır ve böbrekte enfeksiyona sebep olur. İdrara çıkıldığı zaman vücuttaki zararlı bakteriler de atılmış olur. Fakat idrar tutulduğu zaman bu bakteriler vücutta kalır ve idrar yolu enfeksiyonu oluşumu görülür. İdrar tutma durumu alışkanlık haline gelebilen bir durumdur. Bu süreçte kişilerde kasık ağrıları ve kasılmalar görülebilir. İdrar tutmak öldürür mü? İdrar tutmak oldukça basit ve zararsız bir durum gibi görülebilir. Fakat bu durumun alışkanlık haline gelmesi kişinin birçok organına zarar verir. Bir süre sonra bu durum daha da ciddi bir hale gelir. Bu duruma bağlı olarak mesane batması olarak da bilinen sağlık sorunu ortaya çıkar. Bu durum mesane kanseri gibi rahatsızlıklara yol açabilecek kadar tehlikelidir. Mesane kanserinin bilinen bazı tedavi yöntemleri vardır. Cerrahi müdahaleler yardımı ile kanser hastalığının tedavisi mümkündür. Fakat kanser hastalığı herkeste iyileşme göstermeyebilir. Bu nedenle de kişinin hayati tehlikesi ortaya çıkar. Mesane kanserinin de bilinen 3 farklı türü vardır. Bu türlere göre tedavi yöntemleri değişiklik gösterebilir.